Bu videomuzda yine matematiksel düşünmeye dayalı bir zeka sorumuz var. Burada her bir satırda 5 kare, her bir sütunda 5 kare olmak üzere toplam 25 tane kare var. Bu karelere 1'den 9'a kadar, pardon 1'den 25'e kadar olan sayıları o şekilde yerleştirin ki her bir satır ve her bir sütundaki sayıların toplamı birbirine eşit olsun. Görüldüğü gibi tüm satırlar ve tüm sütunlardaki sayıların toplamı 65 olarak bulundu. Bu videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.